Selamünaleyküm. Bereketli olsun. <laughs> Maşallah maşallah. <laughs>
Ne tatlılar ha. Normalde bekliyorlar ha yolu. Arabaları mı bekliyorlar acaba?
Çok güzel video olacak ha.
Bak sizin şey abi o tarafa gitti, o tarafa yanlış yere mi?
Giderler onlar şimdi, giderler.
Aa, güzellik.
Oo.
Oo, güneş ne güzel bu ya.
Çok, çok güzel video oldu Emre.
Vallahi. Hava gidiyor. Zaman güzelmiş ya. Sonbahar, kış, ya.
Evet. Her mevsim güzel ya. Her mevsim.
Hepsini kattık ya vallahi.
Tabii her mevsim güzel. Her mevsim güzel işte. Burada Nami Diğer Tatlı Dedemin evi.
Biz buraya gelmişiz, restore etmişler herhalde şimdi.
Ha, şimdi
Değil mi? Buraya gelmiştik.
dedemin, Tatlı dedemin evi. Selamünaleyküm Ünal.
Ay işte bak bizim.
Ne haber?
Adem abi.
Nasılsın?
İyi. Adem abi nereye gidiyor ya?
Buralardayım ha. Şurada koyun varmış, onları götüreceğim.
Ha koşuyor koyunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın dayı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Nasılsın?
Nereye gidiyor?
Koyundan alma geldik ya.
Ha iyi.
Ha iyi.
Ha, hadi güle güle.
Görüşürüz Ünal'cığım.
Hadi
Eyvallah.
Ha,
selametle.
Sağ olasın.
hadi güle güle.
Allah'a emanet.
Sağ ol.
Hani neymiş la burada koyun?
Ha şura.
Bura ha.
Hı.
Vallahi burada koyun moyun yok. Hayda.
Aa ses geliyor mu lan? Aha ileride ileride.
Hani ya?
Vallahi ileriden ses geliyor.
Yok be. Koyun moyun yok, ben sana söyleyeyim.
Aa geliyor. Ha şu ana ben şunun sesiymiş ya.
He, direğin sesi miymiş?
Çan sesi zannediyorum ha.
Ben dedim abi.
Vallahi çan sesi zannettim.
Allah Allah. Ne?
Araya geçti herhalde.
Kapı yok herhalde.
Açtıysa kapısını. Buradan çıksa şu tarafa doğru gidebilir.